Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay bir fidget toys e, yapımını göstereceğim. E, burada karton, e, rulo kartonum var. Karton rulo. Bir de makas. Sadece bu e, iki malzeme ile. Önce bu kartonumu e, yani ikiye böyle keseceğim. Buradan ikiye keseceğim. Çünkü böyle uzun yapmak istemiyorum. Şimdi kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestim ikiye böyle. Şimdi ben bir, bir tanesini kullanacağım için bir tanesini aldım ve üzerine bastırıp böyle katlattırıyorum yani. İyice katlanması gerek. Tamam, bu kadar yeterli benim için. Şimdi makasımla buradan çizikler atacağım. Ama sonuna kadar değil tabi. Şimdi göstereceğim. Evet arkadaşlar, videoyu durup yaptım. Ee, videoyu durdurup yaptım. Bir de buraya çizik at, e, kestim yani burasını. Çünkü bu e, alt kısmını kesmiyoruz. Çünkü bu böyle olabilsin yani bunun için. Şimdi bundan e, bundan her yere yapacağız. Yani aralı aralı bunlardan yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kestim böyle. Bunu biraz şimdi böyle yapacağız. Sonra bunu da böyle oynayabileceğiz. Bir dakika, burası şey olmuş. Ay. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar deneyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Yani karton rulo sadece yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.